Eyyübiye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Peygamberler Şehri'ne yakışır temizliği ilçenin dört bir yanında başarıyla uygulandı.
Şanlıurfa'nın tarihi turistik mekanları, eski sokakları, sanayi siteleri, mahalleler, semt pazarları, çevre kirliliğine neden olan boş alanlar, yaya ve araç trafiğinin en yoğun olduğu çarşılarında gün doğmadan başlayan temizlik çalışmalarına gece geç saatlere kadar devam eden Eyyübiye Belediyesi Temizlik İşleri ekipleri şehrin en temiz ilçesi olmak için adeta yarışıyor. İlçede temizlenecek her karışı çalışma programına dahil ederek sürekli tertemiz tutmaya gayret eden ekipler, camilerde yaptıkları temizlik çalışmalarına da Kurban Bayramı öncesi ağırlık verdiler.
Teşekkür ederim hepsinden. Güzel çalışmalar güzeldir. Çok teşekkür ederim başkanıma.
Ekipler tümüyle seferber olmuş. Mahallemizde temizlik yapıyorlar. Yıkama ister temizlik konusunda. Gerçekten mükemmel bir şeydir. Sayın Başkanıma, temizlik müdürlerimize, şeflerimize, başkanlarımıza teşekkür ederim.